Evet, Yakın Doğu Üniversitesi'nin bahar şenlikleri tüm hızıyla devam ediyor. Dördüncü gündeyiz ve Gülşen yanımızda. Evet, bundan çok kısa bir süre önce bir albüm çıkardınız. Bu albümün dış piyasaya göre etkileri nedir?
Ben çok mutlu günler geçiriyorum. Öncelikle onu söyleyebilirim. Biliyorsunuz artık albüm satışları eski rakamlara ulaşmıyor. İnternet ortamındaki dijital satışlar çok daha önemli bir rol oynamaya başladı. Ama o anlamdaki mutluluğumuz da önemli. En çok indirilen, en çok dinlenen şarkı ve albüm olması da önemli. Bu anlamda mutluyum. Bir de şarkıların tamamı bana ait olduğu için insanların bana beğeniyle dönmesi, beğeniyle yaklaşması beni çok mutlu ediyor. Gördüğünüz gibi de buradayım. Zaten bunun dışındaki hani hafta içi günler, hafta sonlarım devamlı konserlerle geçiyor. Benim durumum bu.
Peki bundan sonraki klip hangi şarkıya geliyor?
Bu cevabı çok zor bir soru aslında. Çünkü albümün bütün şarkılarının eşit oranda sevilmesi nedeniyle sıralamada birazcık zorluk yaşıyoruz. Hangisini çekeceğimi ben de şaşırıyorum aslında ama önümüzdeki hafta ön söze klip gelecek büyük ihtimalle. <laughs> Sonra arkadaş kalalım, dillere düşeceğiz, bir taraf seç diye devam edecek galiba.
Peki bugün Yakın Doğu Üniversitesi'nde bir konser vereceksiniz. Yakın Doğu Üniversitesi'ni nasıl buldunuz?
YAKIN DOĞU Üniversitesi'nin tabii ki okul fikri bana çok güzel geliyor. Tabii ki ben de okula gittiğim dönemlerde çok sıkıcı bulduğum, artık bitsin dediğim zamanlar oluyordu. Çok zor geliyordu bazen çalışmak, sınavlara hazırlanmak ama hayatta sağlıktan sonra eğitim çok önemli bir şey bence. Eğitimin önemini çok iyi bilen bir insanım. O yüzden Yakın Doğu Üniversitesi de birçok gence burada eğitim veriyor. O yüzden öğretim görevlilerini, okulda hizmet veren herkesi tebrik etmek lazım bence. Böyle güzel gençler eğittikleri ve yetiştirdikleri için ben de güzel bir konserle destek olacağım.